Sistemleri ve koordinat dönüşümleri. Şimdi en çok kullandığımız, mühendislikte en çok kullandığımız koordinat sistemleri bildiğimiz düzlemde Kartezyen X Y koordinat sistemi, düzlemde kutupsal koordinat sistemi, uzayda X Y Z Kartezyen koordinat sistemi, uzayda silindirik koordinat sistemi, uzayda küresel koordinat sistemi. Düzlemde Kartezyen ve kutupsal koordinat sistemi daha önceden zaten gördük. Bu bölümde inceleyeceğimiz silindirik, uzayda silindirik koordinat sistemi ve uzayda küresel koordinat sistemi. Düzlemde Kartezyen ve kutupsal koordinat sistemini daha önceden gördüğümüz için burada hızlı bir tekrar edelim. Kutupsal koordinat sisteminde bir noktanın koordinatı orijine olan uzaklık ve x ekseni ile yaptığı açıyla belirleniyordu. Ve şurada gördüğümüz gibi orijine olan uzaklık x kare artı y kare, x ekseni ile yaptığı açı arktanjant y bölü x. X'in ve y'nin, n'nin pozitif ya da negatif olmasına göre buradaki açının değişimiyle ilgili daha önceden örnekler vermiştik. Burada da örneklerimiz var. Şimdi uzayda silindirik koordinat sistemine geçelim. Uzayda silindirik koordinat sistemi. Silindirik koordinat sistemi X Y Kartezyen sistemindeki kutupsal koordinattakine benzer. Yani biz iki boyutlu düzlemde kutupsal koordinatı üç boyutluya çeviriyoruz. Bir z ekseni ek- ekleyerek, yani kutupsal koordinat ve silindirik koordinat birbirinin aynısı iki boyutlu düzlemde bir z eksenmiş hali. Silindirik koordinat burada görüldüğü gibi. Teta açısı x ekseni ile yaptığı açı. R mesafesi noktanın, şimdi P noktasının iz düşümünün, yani X Y düzlemine iz düşümünün orijini olan mesafesine R diyoruz. P noktasının X Y düzleminden yüksekliği de bildiğimiz Kartezyen sistemindeki Z ile aynı. Yani Z, X Y düzleminden olan yüksekliği gösteriyor. Tıpkı Kartezyen sistemdeki gibi. Teta ve R de kutupsal koordinatlardaki gibi.
Ve bağıntılar da ben, aynı tabi. X eşittir R çarpı kosinüs teta, Y eşittir R çarpı X R kosinüs teta, Y R sinüs teta. Yani şurada gördüğümüz gibi X R çarpı, şurası dik üçgen baktığımız zaman X eşittir R çarpı kosinüs teta ve Y uzaklığı da R çarpı sinüs teta. Z eşittir Z aynen. Tabi R eşittir, yani bu durumda x kare artı y karenin karekökü ve teta eşittir arctanjant y bölü x. Örnek problem. Aşağıdaki kartezyen noktaları silindirik koordinata çevirin. bir, iki, üç. Yani x eşittir bir, y eşittir iki, z eşittir üç A şıkkında. Şimdi problemi çözmek için teta ve R'yi hesaplayalım. Teta ve R tıpkı kutupsal koordinatlardaki gibi, yani şu x, y eksenini düşünürsek x eşittir bir, y eşittir iki. Bu durumda r eşittir x kare artı y kare, yani birin karesi artı ikinin karesinin karekökü iki nokta yirmi üç. Bu açı da arctanjant y bölü x, yani y burada iki, x bir, iki bölü bir. O da eşittir altmış üç derece. Teta da altmış üç derece. Teta ve r'yi bulduk. Ee, z aynen z eşittir üç. Yani z eşittir üç. Şöyle çizecek olursak nokta şurada. Tam şurada. Z mesafesi üç. İz düşümünün merkeze olan uzaklığı iki nokta yirmi üç. Şurada hesapladığımız gibi ve iz düşümün, yani P noktasının X Y üzerindeki iz düşümünün X ve Y koordinatları da verildiği için teta'yı da hesapladık. Teta altmış üç derece x ekseniyle yaptığı açı. Aynı şekilde eksi bir eksi iki, yani x eşittir eksi bir, y eşittir eksi bir, z eşittir üç olursa e, bu da e, x ekseninin ters tarafına doğru, e, yani x y'nin eksi x ve eksi y olacak. Z aynı z. Bu da x ekseniyle yaptığı açı değişecek. Yaklaşık olarak şurada gördüğümüz gibi x eksi bir, y eksi iki ise buradan teta eşittir altmış üç artı yüz seksen, çünkü şurada açı biz y bölü x'e direkt hesaplarsak, yani şurada eksi iki bölü eksi bir, eksiler birbirini götürür gibi düşünürsek hata ederiz. Yani eksi iki bölü eksi bir baktı, şuradan hesaplamamız lazım. Buradaki hesapladığımız teta eğer eksi bir eksileri götürürsek, yani birbirini iptal ederse eksi eksi iki bölü bir altmış üç derece çıkar. altmış üç derece aslında şuradaki şu, şu açıdır. Yani x, şuradaki şu x ekseniyle, x, negatif x ekseniyle yapılan açıdır. Halbuki bize Teta açısı sorulan pozitif x ekseniyle yaptığı açıdır. Dolayısıyla yüz seksen artı altmış üç yap dememiz lazım. O da iki yüz kırk üç derece. Teta iki yüz kırk üç derece. Z aynı. Göstermek istersek şurada aynı şekilde P noktası burada iz düşümünün açısı ve iz düşümünün uzaklığı da hesapladığımız gibi R ve teta. Silindirik koordinatlarda Z'yi sabit tutup R ve teta'yı değiştirirsek Z sabit olduğu için Z eşittir Z sıfır düzlemi üzerinde hareket ederiz. Yani Z bu düzlem üzerinde, Z sıfır düzlemi, yani X eksenine paralel bir düzlem üzerinde hareket ederiz. Burada e, fonksiyon, burada R ve teta değiştikçe fonksiyon bu düzlem üzerinde değer alır. Yani biz bu düzlem üzerinde hareket etmiş oluruz. Z sabitse eğer. R sıfır sabitse Z ve teta'yı değiştiriyorsak, şimdi bu durumda R sabit olduğu için yani e, iz düşümün, yani noktanın iz düşümünün X ve Y eksenlerine olan uzaklığı sürekli sabit. R sabitse bu sabit demektir. Yani bir çember üstünde döneceğiz demektir. Z değişecek. Z ve teta değiştikçe, Z değiştikçe yükseğe doğru çıkarız. Teta değiştikçe şu silindirin üzerinde döneriz. Silindirin üzerinde hareket ederiz. Yani Z ve teta değişip R sıfır sabit kalırsa, R sabit kalırsa R sıfırda R sıfır yarıçaplı silindir üzerinde hareket ederiz. Yani Z arttıkça yukarı çıkarız. Z azaldıkça aşağı ineriz. Teta arttıkça şu silindir etrafında döneriz. Teta sabit tutulur. Teta eşittir teta sıfırda bir sabit tutulur. Z ve R değişirse, yani Z ve R değişirse, şimdi Z değiştikçe yukarı aşağı ineriz. R değiştikçe iz düşümün orijine olan mesafesi değişir. Fakat açı değişmez. Yani mesela x ekseniyle iz düşümün x ekseniyle yaptığı açı devamlı teta sıfır sabit kalacak. Bu da şu demektir. Teta sıfır düzlemi, yani x ile teta sıfır kadar açı yapan ve x y düzlemine dik bir düzlem üzerinde kalacağız demektir. Bu düzlemin dışına çıkmayacağız. Bu düzlem üzerinde z arttıkça yukarı gideceğiz. Z azaldıkça aşağı ve R arttıkça şöyle orijinden biraz uzaklaşacağız. R azaldıkça orijine yaklaşacağız ama şu düzlem üstünden hiçbir zaman çıkmayacağız. Çünkü teta sıfır sabit. Teta sıfır sabit tutulursa düzlem üzerinde hareket edeceğiz sadece.
Biraz e, tüm resmi göstermek istersek şurada işte Z sıfır düzlemi, theta sıfır düzlemi ve R silindiri. Hep üçünü beraberce aynı anda görmek istersek de bu şekilde biraz karışık. Yukarıda daha sade anlaşılabilir şekil. İkinci konumuz uzayda küresel koordinat sistemi. Şimdi küresel koordinat sisteminde theta ve R görmüştük önceden. Burada orijine olan e, noktanın orijine olan uzaklığı, yani bir önce iz düşümün orijine olan uzaklığı R idi. Şimdi P noktasının orijine olan uzaklığı rho diyoruz. Şimdi buradan e, yükseklik şöyle e, yine Z baktığımız zaman biz üç parametreyle belirtiyoruz küresel koordinatları. Bir, theta, x ekseniyle yapılan açı, yani noktanın, P noktasının iz düşümünün x ekseniyle yaptığı açı theta, birinci parametremiz. İkincisi, orijine olan noktanın orijine olan direkt uzaklığı rho. Şuradaki rho uzaklığı. Üçüncüsü de bu orijine olan çizilen çizginin, noktadan orijine olan çizdiğimiz çizginin z ekseni ile yaptığı açı. Üç parametremiz var. Theta, rho, theta, phi ve rho. Theta, phi, rho. Şimdi baktığımız zaman şuradan direkt dik üçgen bağıntısından şuradaki rho eşittir z kare, hipotenüs kuralına göre z kare artı r kare, yani şuradaki rho kare eşittir z kare artı r kare. R kare de x kare artı y kareydi. Dolayısıyla buradaki rho eşittir x kare artı y kare artı z kare. Yani kartezyen koordinatlarda x, y, z verildiğinde biz orijine olan uzaklığı direkt hesaplayabiliriz. Bu da x kare artı y kare artı z karenin karekökü rho, rho kare karelerin toplamı. Rho direkt karekökü. X kare artı y kare artı z karenin karekökü rho. Yine şöyle baktığımız zaman şurada, şuradaki fi açısı z ekseni ile yapılan açı. Şöyle yapılan açı. E şurada z koordinatı ile fi açısı arasındaki bağıntı ise, yani şurası bu defa burası hipotenüs. Şunu hipotenüs gibi düşünürsek şunu ve z eksenine dik bir çizgi çizersek şöyle, şöyle çizersek bu defa kosinüs, şurası z, kosinüs rho eşittir. Yani kenar bölü hipotenüs z bölü. Dolayısıyla z eşittir. Yani kosinüs fi eşittir z bölü rho olacak. Z eşittir. Şuradaki rho çarpı kosinüs fi. Yani şurada kosinüs fi.
Şu dik uzaklık, yani şuradan şöyle bir çizgi çekersek, çizgi çektiğimizi düşünürsek şöyle, burası dik üçgen olur ve dik üçgende kosinüs fi eşittir z bölü rho olur. Buradan z eşittir rho çarpı kosinüs fi olur. Teta eskisi gibi x kare, yani y bölü x, ark tanjant y bölü x. Şurada daha e, açık ifade var. Rho eşittir x kare artı y kare artı z kare. Z eşittir rho çarpı fi. Örnek yapacak olursak P bir P iki noktalarını Kartezyen sistemde verilen P bir P iki noktalarını küresel koordinata çevirin. Çözüm: Teta ark tanjant y bölü x, ark tanjant y bölü x iki bölü bir altmış üç derece. Rho eşittir birin karesi, ikinin karesi, üçün karesinin karekökü üç nokta yetmiş dört. Kosinüs fi eşittir z bölü rho. Kosinüs fi eşittir z bölü rho. üç bölü üç yetmiş dört, sıfır nokta sekiz. Buradan ark kosinüs sıfır nokta sekiz, otuz altı sekiz. Yani fi noktanın z ekseni ile yaptığı açı otuz altı derece. İkinci soru x eşittir eksi bir, y eşittir eksi bir, z üç olursa z aynı. Teta ark tanjant y bölü x eksi iki bölü eksi bir. Bir önce bahsetmiştik. yüz seksen bölü artı altmış üç olur. Çünkü eksi iki eksi bir şu öbür bölgeye gider yani. Şu eksi iki x negatif, y de negatif. Dolayısıyla teta yüz seksen artı altmış üç olacaktır. Biraz önce gördük bunu. Fi aynı. Yani fi açısı z bölü rho. Z değişmedi. üç, üç yetmiş dört rho da değişmedi. Bir, bir önceki problemle aynı. otuz altı derece. Bu defa otuz altı derece. Şu taraftaki otuz altı ile bu taraftaki otuz altı aynı z ekseni ile yapılan açı. Burada karışa, kafa karıştırılacak nokta fi sanki eksi gibi. Hayır, eksi değil. Çünkü pozitif z ile yapılan açı. Fi'nin negatif olması demek. Yani ters taraf olursa ancak negatif olur. Şu negatif z ekseni ile yapılan açıda o zaman da negatif değil. O zaman doksandan fazla ol-, olmuş olur. Bunu biraz sonra daha ayrıntılı göreceğiz. Küresel ilgi, burada da özel durumlar var. Teta sıfır sabit olursa tıpkı silindirik koordinatlardaki gibi teta sıfır düzlem üzerinde hareket edilir. Yani orijine olan mesafe değişiyor. Orijine olan e, açı, yani şu iz düşümün orijine olan e, x eksenine olan iz düşümün iz x ekseni ile aradaki açı değişiyor. Fakat fi, e, pardon, teta sabit, yani iz düşümün x ekseniyle yaptığı açı sabitse Fi değişiyor. Fi Z ile yapılan açı, yani şöyle Z ile yapılan açı değişiyor. Fakat şey değişmiyor. Yani iz düşümün x ekseni ile yaptığı açı değişmediği için z ekseni ile yapılan açı değişse bile z eksenine doğru gider. Burası aşağı doğru gelen şurada kayar. Fakat şu düzlem üstünde hareket eder. R yani rho değişiyor. Orijinal mesafe değişiyor. Yani şurada yukarı doğru gidiyor, aşağı doğru geliyor. Fakat sonuçta hep bu düzlem üzerinde kalıyor. Teta sıfır düzlemi içinde kalıyor eğer teta sabit kalırsa. R ve rho ve fi değişse. Şimdi ikincisi fi sabit olursa, yani z ekseni ile yapılan açı sabit tutulup rho ve teta değişirse. Şimdi şöyle baktığımız zaman rho, fi dediğimiz şey z ekseni ile yapılan açı. Şöyle z ekseni. Şimdi şu koni üzerinde dönüldüğünde z ekseni ile yapılan açı devamlı sabit. Rho değişse, yani orijine olan mesafe değişse şuradan şuraya doğru gidiyoruz ama koni üzerinde gidiyoruz. Şöyle koni üzerinde gidiyoruz. Teta değişse, yani iz düşümün x ekseniyle yaptığı açı şöyle değil. Zaten dönüyoruz etrafında. Yani orijin etrafında dönüyoruz ama hep koni üzerinde kalarak döneriz. Çünkü fi sabitse bir koni üzerinde döneriz. Fi sıfır ile doksan derece ise bir üst koni. Fi sıfır ile yani doksan ile yüz seksen arasındaysa bu defa alt eksende döneceğiz. Şimdi fi açısı sıfır ile yüz seksen arasında olabilir. Yani şu koniyi genişlediğini düşünün. Tam koni doksan derece olsa koni tam X Y düzleminde bir da daireye dönüşür koni. doksanı geçerse alta doğru gider. yüz seksen olduğunda tam alta gelir. Yani yüz sekseni aşamaz çünkü maksimum aşabileceği sınır yüz seksen derece. Fi açısı doksan ile yüz seksen derecesinde olur. Rho değişirse bu anlaşılabilir bir şey. Rho değişirse kürenin yarıçapı değişir. Bir küre üzerinde hareket edilir. Kürenin yarıçapı e, aş, aş, azalıp arttıkça kürenin üzerindeki kürenin büyüklüğü küçüklüğü değişir. Fakat küreden çıkılmaz e, teta ve rho değişse. Teta değişse iz düşümün x ekseniyle yaptığı açı değişir. Rho değişse z ekseniyle yapılan açı değişir ama hep bu küre üzerinde kalmak kaydıyla değişir. Toplu halde gösterilen resim yukarıdaki resmi toplu halde burada gösteriyoruz.
Ve iki küresel sistemde, yani küresel ve silindirik ve kartezyen arasındaki bağıntıları şöyle özetlersek, R eşittir, yani e, iz düşümün X, Y eksenindeki iz düşümü noktası R eşittir rho çarpı sinüs fi, X eşittir R çarpı kosinüs teta, o da eşittir şuradaki rho sinüs teta'yı alırsak rho sinüs fi kosinüs teta gibi. Bu kartezyen ve küresel aradaki bağıntı ya da özetlersek şurada verilen bağıntılar var. Burada MATLAB kodları var. Eğer MATLAB'da hesaplamak isterseniz. Örneklerimiz var. E, silindiriye çevirin, kartezyene çevirin şeklinde. Başka problemlerde şöyle pro, e, bir karşımıza çıkacak konular şunlar. Kartezyen koordinat sisteminde z eşittir iki x artı üç y olarak verilen yüzey denklemini silindirik ve küresel koordinatlara çevirin. Böyle durumlarda yapacağımız işlem, yani formülde karşılıklarını yerine koymak. Mesela silindirik koordinata geçerken x eşittir r kosinüs teta, y eşittir r sinüs teta, z aynen kalacak. Denklemimiz z eşittir iki x artı üç y idi. iki çarpı x çarpı üç r, tamam. İstenilen bu. Yani kartezyen koordinat sisteminde z eşittir iki x artı üç y olarak verilen bir yüzey denklemi silindirik koordinat sisteminde z eşittir iki r kosinüs teta artı üç r sinüs teta şeklindedir. Küresel koordinat sistemine geçerken de aynı şekilde x eşittir rho sinüs fi kosinüs teta, y eşittir rho sinüs fi sinüs teta ve z eşittir rho kosinüs teta yazarsak bu değerleri yerine koyacağız. Yani z yerine rho kosinüs fi, x yerine rho sinüs fi kosinüs teta, y yerine rho sinüs fi sinüs teta bağıntıları, yani küresel kartezyenden küresele geçme bağıntılarını koyduk yerine şuradaki verdiğimiz koyduğumuz ifadeleri yapabilirsek sadeleştirme yaparız. Mesela burada gördüğümüz gibi rho'ları her iki taraftaki rho'ları götürebiliriz. Her iki tarafı sinüs fi'ye bölelim basitleştirmek için. Kosinüs fi bölü sinüs fi. Sonuçta şu ifadeleri de şöyle şey yaparsak altına yazalım.
Her iki tarafı böldüğümüz zaman kosinüs fi bölü sinüs fi, kotanjant fi, sinüs fi'ler gider. Bu tarafta iki kosinüs teta, üç sinüs teta kalır. Bizden istenen bağıntı bu bağıntı. Yani Kartezyen koordinat sisteminde iki x z eşittir iki x artı üç y olan yüzey denklemi küresel koordinat sisteminde kotanjant teta eşittir iki kosinüs teta artı üç sinüs teta şeklindedir. Başka bir örnek, Kartezyen koordinat sisteminde z kare eşittir x kare artı y kare olan bir sistemin küresel koni oluyor, önemli değil. Küresel koordinatlarda karşılığı nedir? Yani küresel koordinatlarda karşılık ne olur? Z yerine rho kosinüs teta aynı şekilde x yerine rho sinüs e, teta. Burada teta ile e, fi yer değiştirmiş bizim notasyon kitaptan direkt aldığımız için nokta yerde, yani bizim burada fi dediğimize kitap teta demiş. O karışıklığa sebep olabilir. E, diğerleri aynı. Buraya yazdığı zaman e, sadeleştirmiş. Yani şu rho kareler gitmiş, e, fi'ler gitmiş. Sonuç kosinüs teta eşittir sinüs teta mutlak değer olarak bu ifade çıkmış. Bu da e, teta eşittir üç pi bölü dört koninin alt değeri denklemidir şeklinde sonuca gel. Şimdi basitleştirme önemli değil. Basitleştirme olabilir, olmayabilir. Problem değil ama önemli olan yerlerine yazdık. Mesela şurada aynı şekilde küresel koordinat sisteminde rho eşittir üç olan yüzeyin kartezyende karşılığını yazın. Rho eşittir x kare artı y kare artı z, rho kare eşittir x kare artı y kare artı z kareydi. E o zaman rho eşittir üç ise rho kare eşittir dokuz. Buradan x kare artı y kare artı z kare eşittir dokuz şeklinde küreselden kartezyene geçiyoruz. Yine aynı şekilde burada diyelim x y arasında basitleştirme olsaydı yok burada. Basitleştirebilirdik. Burada basitleştirme yok. Başka bir denklem var. X kare artı y kare z eksi birin karesi eşittir bir şeklinde verilen bir e, kartezyende verilen denklem küresele çevirin denildiğinde yine aynı şekilde x yerine rho sinüs fi kosinüs teta, y yerine rho sinüs fi kosinüs sinüs teta aynı şekilde yazacağız. Eğer sadeleştirebiliyorsak mesela şurada kosinüs kare teta artı sinüs kare teta çıkmış paranteze aldığımızda onun yerine bir koyduk. Sadeleştirdik. Yine aynı şekilde sadeleştirmeden sonra tekrar sinüs kare fi artı kosinüs kare fi çıkmış. Bu tamamen matematik işlemlerden ortaya çıkan bir sonuç. Sadeleştirebiliyorsak eğer sonuç rho eşit en sonunda rho eşittir iki kosinüs fi şeklinde gelmiş.
Başka bir örnek. Z eşittir karekök içinde x kare artı y kare, bunu küresele dönüştürün. Yazıyoruz. Rho ifadeleri yazıyoruz. Burada x kare artı y kare yerine şurada x kare ve y kareyi beraberce yazarsak burada kosinüs kare teta sinüs kare teta bir olur şuradaki gibi. Onun yerine direkt rho kare sinüs kare fi yazmış. Ve buradan en sonunda fi eşittir pi bölü dört. Yani pi küresel koordinatlarda fi bir koniyi belirtiyordu. Yani pi bölü dört olan z ekseniyle aradaki açı pi bölü dört olan bir koni yüzeyi olmuş oluyor. Yani şurada z eşittir x kare artı y karenin kareköküyle verilen yüzey denklemi, Kartezyendeki yüzey denklemi küresel koordinatlarda fi eşittir pi bölü dört olarak veriliyor. Ki bu ileride basitleştirmelerde kullanılacak. Yani koordinat bazı hacim alan hesaplarında bu şekilde basitleştirmelere gidilerek hesaplarımızı kolaylaştıracağız ileride.